Evet arkadaşlar, bir, bir videodan da herkese merhabalar. Bu akşamki videoda sahte bal nasıl ayırt edilir? Bir balın sahte mi, gerçek mi veya şekerli olup olmadığını bu videoda belirleyeceğiz. Ben bu baldan biraz şüphe duydum ilk aldığımda. Bakalım bu sahte mi değil mi? Önce balı şöyle az bir şey döküyoruz. Üzerine balın üstüne çıkacak kadar su. Bunu böyle bir dakika boyunca böyle çevireceğiz su için. Eğer bal arı peteği gibi altı kö-, köşe olursa, altıgen, demek ki bal orijinal bal. Yani üç veya daha az köşeden oluşan küpler olursa sahte bal veya şekerli bal. O. Bakalım. Bu şu an farkındaysanız biraz arı peteği gibi bak. Bakalım. Orijinalliği ortada. Ben şüphe etmiştim ama bir dakika gibi sallasanız yeter. Bir dakika yeterli olur. Şu an görebiliyor musunuz? Arı peteği gibi bak. Balımız sahte değil. Evet. Ben şüphe etmiştim ama bal sahte değil. Bakın arı peteği kovanını aldı şu anda.